Türk savunma sanayinde mühimmat üretimine yönelik stratejik hamle. Assan Grup, mühendislik ve üretim kabiliyetlerini güçlendirmek amacıyla genel maksat bombaları için TAPA teknolojileri geliştiren ve sert hedef ve yaklaşmalı tapalar üreten Güney Afrika merkezli Dynaflow teknoloji firmasını satın aldı. Şirketten yapılan açıklamaya göre Dynaflow, özellikle genel maksat bombaları tapaları alanında uzmanlaşmış, dünyada bu alanda faaliyet gösteren sayılı şirket arasında yer alıyor. Sert hedef ve yaklaşmalı tapalar geliştirme ve üretme kabiliyetiyle öne çıkan Dynaflow, özelleştirilebilir tapa çözümleri ve güçlü Ar-Ge altyapısıyla uçak bombaları tapalarında kritik rol üstleniyor. Bu stratejik satın alım ile Assan Grup, halihazırda üretmekte olduğu genel maksat bombalarını tapalarıyla birlikte müşterilerine sunma imkanı kazandı. Böylece ürün portföyünü genişletme imkanı elde etti ve pazarlama açısından önemli bir avantaj sağladı. Ayrıca Güney Afrika'da faaliyet gösteren firma ile Afrika pazarında daha etkin bir konum elde etmesi hedefleniyor. Assan Grup Savunma Sanayi AŞ Genel Müdürü Gürcan Okumuş, konuya ilişkin verdiği demeçte, Dynaflow'un sahip olduğu teknoloji ve mühendislik birikimi, Assan Grub'un uzun vadeli inovasyon hedefleriyle tam uyum içinde. Assan Grub'un üretim gücü ve kabiliyetleriyle Dynaflow'un teknolojileri sayesinde ürünlerimizi daha geniş coğrafyalara taşıma yolunda önemli bir adım atıyoruz. Bu yeni dönemde müşterilerimize daha fazla değer sunacağımıza inanıyorum değerlendirmesinde bulundu. Satın alma sonrası Dynaflow Teknoloji, Assan Grup çatısı altında mevcut faaliyetlerine devam edecek ve ürün portföyünü küresel ölçekte daha rekabetçi hale getirmeye yönelik çalışmalar yürütecek. Şirketin mühendislik altyapısı ve teknik ekipleri korunarak teknoloji geliştirme çalışmaları artan bir ivmeyle sürdürülecek. Assan Grub'un bu stratejik satın alımı, savunma sanayindeki üretim gücünü ve mühendislik kabiliyetlerini daha da ileriye taşıma hedefinin bir parçasını oluşturuyor. Şirket, Ar-Ge yatırımları ve uluslararası pazarlardaki etkinliğiyle Türk savunma sanayindeki küresel rekabet gücünü artırmayı amaçlıyor. Dynaflow ise Güney Afrika merkezli uçak mühimmat sistemleri alanında faaliyet gösteren ileri teknoloji odaklı bir savunma sanayi kuruluşu olarak faaliyet gösteriyor ve şirket özellikle genel maksat bombaları için sert hedef ve yaklaşmalı tapa sistemlerinin tasarımı, geliştirilmesi ve üretimi konusunda öne çıkıyor. Dynaflow elektromekanik tapa sistemleri geliştirme konusundaki yetkinliğiyle hava mühimmatı alanında force multiplier etkisi yani güç çarpanı etkisi yaratan çözümler sunuyor, yaklaşmalı, ani temas, zaman gecikmeli gibi çok çeşitli elektronik tapa teknolojileriyle modern hava kuvvetlerinin operasyonel ihtiyaçlarına yanıt veriyor.